Aracımızın adı Kartal. Kuş serisi diyebiliriz aslında. Kartal, Doğan, Şahin gibi. Bunun bir hikayesi var diye biliyorum ben. Bahsetmek ister misin?
80'li yıllarda bu arabanın en önemli rakibi Renault 12'nin Station Wagon'u. Ama onda sedanı, station wagonu, binek aracı, yani her türlü modeli varken Tofaş sadece 131 modelini üretiyordu.
Hı hı.
Dönemin Tofaş müdürlerinden Gökçe Bayındır bir gün diyor ki biz de bir station wagon araba üretelim diyor.
Evet.
Ürün çeşitliliğimize birkaç araba katalım diyor ve üst düzey yöneticilerinden birisinin yanına giderek bu durumunu arz ediyor.
Hı hı.
Tamam diyorlar. O Murat 131'in Panorama ismi bu arada.
Panorama.
Panorama.
Rama.
Panorama ya da.
Roma.
İşte bu yüzden Gökçe Bayındır diyor ki üst düzey yöneticiye, biz şimdi bu arabayı üretip ismine Murat 131 Panorama dersek Anadolu halkımız bunu telaffuz etmekte güçlük yaşar diyor.
Hı. Romalı bir şeydi derler herhalde.
Aynen, hani Roma mıydı, Pano muydu derken hatta o üst düzey yöneticiyle Gökçe Bayındır aralarında konuşurken yönetici de yanlış telaffuz ediyor ve diyor ki doğru, buna yeni bir isim bulalım diyor.
Hmm. Evet.
İsim babası Gökçe Bayındır, annesi de diyebilir.
Babası mı diyelim? <laughs>
<laughs> Gökçe Bayındır diyor ki o zaman yeni bir seri üretelim ve bu serisini üretiyorlar. Sedan düz versiyonuna Şahin diyorlar. Metalik boya olmuyor ama Şahin'de.
Hmm.
Doğan diyorlar, metalik boya Doğan.
Ha, fark o şekilde o zaman onlardan.
Aynen, Doğan'la Şahin'in birkaç donanım farkı da var da hani dışarıdan bakınca aynen.
Metalik boya, metalik boya olarak Doğan
Station Wagon olanla da Kartal diyorlar. Yani bak şimdi tek hamlede hepsini de söyleyebildik. Akılda kalıcı isimler olmuş değil mi? Bu videomuzu izleyen kişi de zaten çoğu kişi de aynen biliyordur.
çok bilindik bir kere. Türkiye'de bilmeyen kimse, duymayan kimse yoktur.
Tabii.